Hadi. Aferin Ekrem. İyi iş becermişsin yine. Sağ ol abi. Vallahi elimizden geleni yaptık. Geçmiş olsun abi. Allah ol. kurtarsın. Allah kurtarsın abi. Sağ ol. Hoş geldin Kemal Sağ Geçmiş olsun abi. Sağ ol. Abi hoş geldin. Hoş geldin abi Allah kurtarsın. Sağ ol. Hoş, hoş gelmişsin. Geçmiş olsun Sağol. abi. Sağ ol. Hoş geldiniz Sağol. Kemal abi. Şeref verdin. Ekrem. Neresi benim yerim? Yani nereyi beğenirsen. Senin abi. Seçimi sana bıraktık. Şurası iyidir. Hop Aynalı. Aynalı. Duydun değil mi? Hadi bakalım, al voltanı. Niye? Ulan Kemal Sadıkoğlu oğlu böyle istiyordu, ondan. Hadi bas. Ben de böyle istiyorum. Yerimden memnunum. Ulan ben senin. Buyur abi. Şeref verirsiniz. Ben hemen üstünüzde olacağım. Bir ihtiyacınız falan olursa burada olacağım. Çekil lan ayak altından Armut. Pardon Ekrem abi. Al. O senin. Benim mi? Gerçekten mi? Sağol abi. Ekrem abi sizi burada ağırlasaydık... haftaya yayına başlıyoruz. Gazete ve dergilerdeki yerlerimiz ayrıldı. Logomuz biraz daha büyüyecek unutmayın. Art direktörü nasıl ikna edeceğiz bakalım. Müşteri böyle istiyor dersiniz. Sanattan pek anlamadığımızı da eklersiniz. Rica ederim. Öyle demek istemedim. Neyse. Siz bir arayol bulursunuz artık. Art direktörünüzün logonun biraz büyümesine itirazı olacağını sanmıyorum. Tabii merak etmeyin. Geçerken gördüm. Reyonda değişiklikler yapmışlar. Farkında mısın? Farkında mıyım? Hafta sonu işin başındaydım. E tabi böyle daha güzel oldu. Bakmak ister misin? Tabii ki. CD'yi de alıyorum. Elif'in çekilen bütün fotoğrafları içinde. Ee, görmek isterseniz bırakayım. Bu kopya zaten. Olur. Bırakın. Ben bakarım. Belki önereceğim bir şeyler olabilir. Hı hı. Art direktörünüzün bir itirazı olmazsa tabii. Aşk olsun Ömer Bey. Siz de mi? Ben çıkıyorum. Size iyi günler. İyi günler. İyi günler. Bir şey olursa haberleşiriz. Tamam. İyi, biz de gidip reyonlara bakalım. Hadi. Elif, şunları dosyalar mısın? Ama dikkat et, sakın karışmasın. Tamam. Sen bilgisayar biliyorsun değil mi? Hı, hı İyi o zaman. Şu kağıtlardaki bütün notları bilgisayara geçir. Word dosyası olarak kaydet ve benim bilgisayarıma yolla. Hadi belki geç kalıyoruz. Tamam geliyorum. Ta Bakırköy'e gideceğiz. Görüşürüz. Bilgisayarla ilgili en ufak bir fikrin yok değil mi? Aslın istersen yok. Yani dikiş makinesini söküp tekrar takabilirim ama. <laughs> ama öğrenmen gerek. Yani burada çalışacaksan şart. Ayrıca hangi devirde kaldın sen ya? Bilgisayar bilmeyen mi var artık? Haklısın. Kardeşim başımın etini yemişti. Bak sana en azından dosya nasıl açılır? En basit şekilde yazı nasıl yazılır göstereyim. Ama kursa falan gitmen lazım bence. Yok kursa gerek yok. Kardeşim öğretir bana. Şuraya emleci getireceksin. Seçeneklerden dosya aça tıklayacaksın. Sonra kaydet deyip açtığın dosyaya bir isim vereceksin. İsim verdiğin dosyanın içine diğer bilgileri atabilirsin. Kim düşündü bunu çok daha pratik olmuş. Ben. Tebrikler. Teşekkür ederim. İyi iş. O zaman bir ödülü hak ettin. Hmm. Akşam yemeğine ne dersin? Allah derim. Tamam. O zaman şu yeni açılan İtalyan'a gidelim Kuru Çeşme'deki. Tamam. İş çıkışı mı? Saat 7'de kapıda buluşalım. Tamam. Dur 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 yavaş. Hiçbir şey anlamadım. Sen biliyorsun diye ben de biliyorum sanıyorsun. Abla, üç kere baştan anlattım. Bu defada da sen dene. Al şu mouse'u. Öyle tutma. Korkma, gerçek fare değil. Hah, şuraya tıkla. Buraya mı? Oldu işte. Niye panikliyorsun? Ha. Zaten istesen de bir günde öğrenemezsin bilgisayarı. Kapat şunu nasıl kapatacağım? Sakin ol. Bunu çözmem lazım. Yoksa o cadı benim defterimi dürer. Baksana bir bir şey daha dedi. Ee, ne? Dosyayı kaydet benim bilgisayarıma yolla. Bu ne? İnternette öğrenmen gerekiyor demek. Çünkü ancak onu bunu e-mail marifetiyle yollayabilirsin. <laughs> ne yapıyorsunuz iki saattir burada bakayım? Yemek hazır hadi sofrayı hazırlayın Ablam bilgisayar öğreniyor Maşallah cin gibi Aman iyi ki bir ocağına düştük Aslında benim de öğrenmem lazım <laughs> Hadi anne yemek <laughs> Hadi gidelim Çocuklar nerede? Filiz Murat'la yemeğe çıktı. Ömer de henüz dönmedi. Eee <laughs> Handan Hanım artık iyice baş başa kalmaya başladık ha? Öyle valla. Ama ben Filiz için çok memnunum. Murat iyi bir çocuk. Ama Ömer için endişelisin. Sana bir şey soracağım. Elif'i halkla ilişkilere sen mi önerdin? Evet. Neden? En akılcı çözüm buydu. Akılcı çözüm bu mu? Kızı Ömer'in burnun dibine sokmak. Ben uzaklaştırmaya çalışıyorum. Sense? Bir de oğlunu tanıdığını söylersin Handan. Ömer çocukluğundan beri yasakladığımız şeyleri inadına yapmadı mı? Yaptı yapmasına ama biz de pabuç bırakmadık. Artık büyüdü unutma. Artık başka türlü davranacaksın. Nasıl davranacakmışım? Yasakları kaldıracaksın. Kaldıracaksın ki değeri kalmasın. Hmm, kızı yakından tanıyacak. Bu gerekiyor. Senin gördüğünü görmesi için. İnşallah öyledir. Yanılıyorsan yandık. Aa, kadar i̇şte. Ah, evet, evet, tamam.

Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.